Dostlar hepinize merhabalar. Bugün yedi bin lira bir bakiye yükledim. Klasik rulet masasındayım. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada görüşmeyeli sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım keyifler yerindedir. Bir sorunumuz, sıkıntımız yoktur inşallah. iki bin altı yüz kırk liralık bahisle oyuna başlamış bulunduk. dört, on dört, yirmi dört bekleniyor şu anda. Ama otuz dört gelirse birazcık sıkıntı olur. Çünkü otuz dördü almayı unutmuşum. Ama dörtlü rakamlar gelebilir. Masada çok güzel seriler var. Haydi çiçeğim. Çok beni yanıltacağını düşünmüyorum. Çok, çok iyisin. on olur. Güzel. dokuz yüz altmış liralık bir karla başladık. Biraz daha sağ tarafa yapışsaydı çok daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Sizin bahisleriniz nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım kazançlısınızdır. Umarım sıkıntınız yoktur. Zararınız yoktur. Tek temennim bu yönde. Ama bahislerinize dikkat edin. Çok fazla oynamayın arkadaşlar. Uzun vadede bu işlerde para kazanabilen insan sayısı çok düşüktür. Bunu unutmayın sizlerden ricamdır. Uzun vadede herkes zarar eder. Gördün mü bak. Az yukarı düşse her yerde kar var. Bak tekrar edeyim gör. on bire düştü. Bir tek zarar on birde vardı. Şimdi şurada bu bahiste biz köşeyi dönüp masadan çıkar mıyız acaba? İzleyelim. Görelim. Masa tier'dan devam ediyor. Oynatmadı, sürem yetmedi. Masa tier'dan devam ediyor. Bir on iki güzel olur. dokuz güzel olur. sekiz, on bir tekrarı güzel olur. Bakalım top nereye düşecek? dokuz gelebilme ihtimali var ama tier bölgesinden bekliyorum tekrardan topu. on üç. Ya. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. Ya ne oluyor ya? Ya böyle şeyler yapıyorsunuz ya, bu Evo'dan gerçekten soğuyorum ya. iki gelebilir. iki gelebilir. Gelmesin lütfen. on üç olur. Gerçekten tam böyle ağlamalık. Bazen çok sıkılıyorum bu oyundan ama gerçekten ben kafayı yiyeceğim. Bu bahis gelmezse sıçtık. Sıçtık anam sıçtık. Üst bölgeden vereceksin oğlum. Üst bölgeden ya.
Düş. Düş otuz üç. otuz da olur be. Süpersin. Süpersin. Buna koyayım. Az kalsın sıçıyorduk. Vallahi az kalsın sıçıyorduk ya. Ama bakın ben burada otuzu nasıl buldum? Bakın on üçte on biri topladın yirmi dört. altıyı topladın otuz. Bakın böyle serileri kaçırmayın arkadaşlar. Benden size tavsiye yani. Yine siz bilirsiniz. Matematik işlemlerinizi her zaman çalıştırın. Tekrar anlamayan arkadaşlar için anlatıyorum. Şurada bakın dört tane siyah rakam var. Bu onu siktir edin. Çünkü kırk oluyor. kırk olmayacağına göre on üçte on biri topla yirmi dört. altıyı topla otuz. Anladın mı bahisi? Gene on üç attı. Ama yani şu tezat, yani şu olayın sıkıntısı şu, anladın mı? Bak tekrar yapayım. Hepsi kırmızı çip, görüyor musun? Gidip niye pembe çipe oturuyorsun? Ben onu çözememiştim. Çözemediğim tek konu o yani. Ya bu ayarlı değil de ne o zaman? Gerçekten bazen çok sinirleniyorum ama yapabilecek çok bir şey de yok. Üst bölgeden ilerleyen bir masa var dostlar. Şöyle bir otuz üç verirse masadan ayrılırım. Yeterli olur benim için. Zaten yedi bin lirayla başlamıştım. otuz üçtesin, otuz üçtesin. Çıkart beni. yirmi dörtte olur. Süpersin, işte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. yirmi dört bin lira. dört, sekiz, altı, on beş, on altı, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz bir, otuz iki, otuz üç, on yediyi aldık, katladık, on dördü aldık, otuz dördü aldık. Şöyle yirmi dört çevre ve otuz iki çevreyi kapattım. Sağlamına bir otuz üç bekliyorum dostlar. otuz üç çok güzel olur. on bir gelirse üzülürüm ve masadan büyük ihtimalle çıkarım. altı da gelmesin lütfen çünkü altta da zarar var. otuz üç, otuz üç, otuz üç, otuz üç, otuz dört. Gene zarar yazdı. Üf, çıksam mı ya? Ya gerçekten bu aralar zevk alamıyorum oyundan. Yani sırf kazanç olsun. Başka bir şey yok şu anda. Ya şu videoları yüklemek bile istemiyorum inanın ki. Gerçekten istemiyorum. otuz iki. Şimdi otuz iki zamanı çiçeğim. Ver otuz iki, vallahi çıkalım oyundan gidelim. Yeter. Bu arada dostlar güvendiğim önerdiğim siteler yorum kısmında bulunuyor. Gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Hepsi lisanslı güvenilir sitelerdir. Bilginiz olsun. Yıllardır oynadığım sitelerdir. Bazı arkadaşların parası sağda solda kalıyor. Buna istinaden bu tarz paylaşımları yapıyorum. Aynı zamanda sponsorlu sitelerdir. Yani bilginiz olsun. Herhangi bir şey olduğu zaman ulaşabildiğimiz sitelerdir. Şimdi artık bir yirmi dört komşuya, otuz üçe sağlamana oturuyorsun çiçeğim. Ben de masadan Vallahi biz bu masadan çıkamayız bu gidişle. yirmi beş, yirmi dört, üç ipi büyütelim. on dört, on beş, altı, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, yirmi beş ve özellikle büyük rakamlardan bekliyorum. Gerçekten iğrenç bir oyun. Ver çiçeğim yirmi beşi. Bak otuz üçten otuz üçten geçtik, yirmi beş. Oğlum amma on üçmüş be. Bıktım on üçten be. O zaman noktayı şurada koyalım mı? Al sana nokta atış nedir, nasıldır? İzle ve gör. Ufaktan da komşul olalım ki sıçmayalım. Al, para gitti. Ne anladım ben bu işten? Para gitti. Bu bahis gelmezse para gitti. Başlangıç noktasına geri döndük. <laughs> Niye çıkmadın yirmi dörtte? Gözünü sevdiğim, millete söylemesi ne kadar güzel. Kendimiz bir bok yediğimiz yok. Ver şu on beşi ya. on iki on beş, on iki on beş, on iki on beş, on iki on beş, on beş, on beş, on iki de olur. Nasıl bir orospu evladısınız siz bilmiyorum. yirmi altı on üç. Hata bendeki. Risk nedir, nasıl alınır? İyi izle. on beş ya, artık on beş ya. Artık on beş. on bir atmazsan on beş desin. Ya da on iki desin. otuz üç de olur. otuz üç de olur. Çiçeğim benim ben. İşte böyle adamı sikerler. yirmi yirmi beş bin liralarda duracağım. altı yedi rakam aldım. Zaten çok iyi gördünüz sizler de bunu. Şimdi bir on beş on iki. on beş on iki abi. Bunun başka çaresi kalmadı artık. on beş veya on ikide duracak bu top. Karımı ver çıkayım gideyim. on beş veya on iki gelirse kasam aşağı yukarı kırk bin liraya kadar çıkar. Haydi yavrum, haydi yavrum, on beş desin ya. on beş desin. on beş, on beş, on beş, on beş. Ananın nikahı. otuz üç tekrar. Süpersin. Yeter. Yeter baba. Vallahi yeter. yirmi dokuz bin olsun. Küsürat müsürat istemiyorum. Bir tık daha, bir tık daha oynayacağım. <clears throat> yirmi dokuzda duralım.
on iki gelirse de yapacak bir şey yok. Son bahisim arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şurada otuz üçten sonra bir otuz dört gelebilir. Gelirse de dünya kime kalmış, yapacak hiçbir şeyim yok. yedi bin lirayla başladık. yirmi dokuz bin lira gayet güzel. on dakika sürdü. Biraz başımız ağrıdı ama güzel oyun oldu. yirmi üç şans, yapacak bir şey yok. Normalde oyun oynamaya devam etseydim yirmi üç de alırdım ama normali normali siktir edelim. Kusura bakmayın videodaki küfürler için. Son zamanlarda biraz kaybım oldu. Durduramıyorum kendimi. Biraz sinirleniyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.